Merhaba Ece, nasılsın?
Merhaba Seda, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Nasıl gidiyor? Size yaz geldi İstanbul'da tabii. Biz burada hala kazaklarla oturuyoruz. <laughs> Nasıl hava?
Bize yaz, evet bize yaz geldi ama öyle camdan bakabiliyoruz biliyorsun. <laughs> Maalesef.
Sizin şey e, var değil mi şu anda? Herkes evde.
Evet, on yedisine kadar dışarı çıkma yasağımız var.
Ya bizde hiç yasak olmadı ama şey böyle daha çok hani hala önlemler çok sıkı tabii ki ama mesela restoranlar falan açıldı. Ama iç mekanda hizmet yok. Dışarıda hani masa atabilenler sadece bir şeyler içebiliyor falan şu anda. Ama insanlar hallerinden memnun çünkü biz biliyorsun hani Ekim'in sonunda bir karantina geçirdik. Ondan sonra tekrar Ocak'ta girdik. Aylardır kapalıydık aslında İngiltere'de. Hani biraz Türkiye'den farklı oldu o süreç bizde. İnsanlar çok özledi dışarıyı. Ama güzel bir şey söyleyeyim. Dün ilk defa, dündü yanılmıyorsam, e, sıfır şey vardı, ölüm.
Ya evet, Twitter'dan ben de gördüm.
Hı hı.
Çok güzel. İnşallah bize de yani nasip olur.
Darısı Türkiye'nin başına.
Ay, evet evet, gerçekten öyle.
Bu arada sen evde izliyorsun ama ben şeyi gördüm. Hani insanlar Bodrum şeyinde, şehir e, girişinde hani şey oluşturmuşlardı, konvoy oluşturmuşlardı neredeyse. Herkes tatiline gitti bence.
Gitti gitti tabii ki canım.
<laughs> Sen evdesin.
Aynen aynen. Her- Zaten normalde de insanların çoğu dışarıda bakma. Hani bir yasak var ama bir dışarı çıktım mı bir sürü insan.
Hı. Peki Ece, bu hani e, evde kalma süresince insanlar böyle deli gibi işte online alışverişlere taktılar. Herkesin bu süreçte bir robot süpürgesi oldu <laughs> mesela. Benim o çok dikkatimi çekiyor. Hani o tarz şeylere merak saldı insanlar ve daha çok sanki e, alışveriş yaptılar. Sen nasıl geçirdin bu dönemi? Aldın mı sen de bir şeyler?
<laughs> Aldım aldım, almaz mıyım?
<laughs> Neler aldın?
<laughs> Neler abi, ben e, kıyafet çok aldım.
Hı hı.
Yani her ne kadar dışarı çıkamayacak olsak da o hani
Benim motivasyonum hep şey oldu. Nasılsa giyemeyeceğim. Hani şu anda deyip hiçbir şey almadım neredeyse.
valla benim de motivasyonum galiba e, zaten dışarı çıkamıyoruz. <laughs> Hani bari kendimi mutlu edeyim e, şey oldu.
<laughs> Evde giyeyim. Şeyi hepimiz yaptık. Yani mesela sabah kalkıp makyaj yapıp kahvaltıya öyle oturmak falan normal iş <laughs> günüymüş gibi onu hepimiz yaptık da giyim kuşama kadar sarkmadım ben açıkçası. Spesifik olarak nerelerden alışveriş yaptın en çok?
Spesifik olarak ya Trendyol <laughs> klasik.
<laughs> Klasik. Trendyol İngiltere piyasasına da girdi biliyor musun?
Çünkü aa öyle mi?
Hı hı. Ama henüz şu- hani çok bilinen, çok aktif olan bir platform değil. Burada biliyorsun biz daha çok Amazon, Etsy, eBay hani o tarz şeyler tercih ediyoruz online alışverişte.
E, evet doğru. E, yani Trendyol Hazır giyim de bayağı şu an bir de biliyorsun yani dolar arttıkça malum giyim fiyatları da artıyor burada. Yani Trendyol bir nazaran bir tık daha böyle uygun fiyatlı kaçtığı için insanlar daha çok tercih ediyor. Bir de işte geri gönderme olayları.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben katılmıyorum. Neden biliyor musun? Amazon'un bu konuda Amazon Türkiye'nin çok daha başarılı olduğunu düşünüyorum. Neden? Söyleyeyim. Mart ayında benim annemin doğum günüydü. Ben ona ayakkabı bakıyordum. Ve hani tabii ki doğal olarak önce o Türkiye'de olduğu için hani Trendyol'dan baktım. Skechers'ın Trendyol'da hani ayakkabısı yedi yüz küsür liralık bir ayakkabıydı. Hani ki indirimli hali görünüyordu o. Kargo bedava falan. Aa dedim süper alayım. Sonra eşim dedi ki Amazon'a baktın mı? Ya dedim Amazon zor. Hani işte her şey olmuyorsa yani öyle kodlamışım kafamda. Yani Amazon İngiltere için var benim için, <laughs> hani Türkiye için yok. Sonra Amazon'dan baktım aynı ayakkabı dört yüz elli liraydı.
Amazon'u ben de geçen haftalarda ilk kez kullandım ve açıkçası ben bayağı memnun kaldım. Ee, yani Trendyol şu anda bir de pandemi döneminde çok uzun sürede teslimat süreleri var. Amazon bir tık daha iyi.
Evet ya, anladım.
Öyle.
Peki biraz şey böyle hani e, iki ülkenin alışveriş e, şeylerini kıyaslamak istiyorum ben biraz.
Yani.
Mesela e, Türkler en çok ne alıyor? Yani bir şey söyleyebilir misin?
Türkler.
Mesela en çok piyasada ne gidiyor? Neler moda? Ya bu kıyafet de olabilir, elektronik de olabilir, fark etmez. Hani o akım nasıl?
Açıkçası giyim konusunda bana kalırsa Türkiye çok fazla e, moda akımı olan şeyleri kullanıyor. Yani bir şey moda olunca herkes ardı ardına bütün bloggerlarından tut şeyine kadar herkes aynı şeyi alıyor. Hani bütün kıyafetler hemen hemen herkesin aynı. Ee, çeşitlilik var mı? Var. Hani kıyafet açısından çeşitlilik var. Ama yine de biraz tek tip giyiniyoruz.
Hı hı.
Az çok.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Burada mağazalara gerek online gerek işte fiziki mağazalara girdiğimde gözüm genelde çok nadir bir şeye kalıyor. Mesela Türkiye'de alışveriş yaparken öyle değildim. Girerdim, fiyatlar yüksek olurdu mesela. Yani hani bakardım ya şu da güzelmiş, bu da güzelmiş kafama yazardım mesela. Sonra eve gelirdim hala ertesi gün aynı şey benim kafamdaysa gider alırdım. Burada onu hissetmiyorum biliyor musun? Çok böyle e, paspal geliyor buradaki kıyafetler bana.
Ee, sence peki İngiliz insanları modayı gerçekten takip ediyorlar mı?
Hayır, burada şey daha önce bir videomda da söylemiştim. İnsanlar çok e, eleştirdi beni, öyle linç ettiler. Burada şey moda bir kişiye yakışanın herkes tarafından giyilmesidir.
Yani birin, biri bir kombin yapar, sokakta yürür ve hani merkezde onu gören bütün kadınlar ya da erkekler aynı kombinle ertesi gün dışarı çıkarlar. Şaka yapmıyorum. <laughs> Gerçekten böyle. Ve hani hiç fark etmez. Mesela atıyorum o kombin işte göbeği açık, file çoraplı bir kombindir mesela. Bizde biraz daha şeydir. İnsanlar kilosuna vesaireye dikkat ederler mesela giyinirken. Aman gösterecek şey giymeyeyim vardır ya. Biz biraz çünkü estetik kaygısı olan bir milletiz.
Hı hı.
İngilizlerin yok o. yüz kilo kadın da giyer onu. Hani eleştirmek için söylemiyorum ama giyer. Biz utanırız mesela. Böyle bir farklılık var.
Peki. Peki merak ettiğim bir şey daha var.
Hı hı.
Ee, sence ya da gördüğün kadarıyla oranın yerel e, işte influencerları falan e, genellikle böyle moda üzerine, makyaj üzerine mi yoksa daha böyle gündelik yaşam, işte spor, sağlıklı yaşam tarzında mı e, insanların yani genel olarak öncülük ediyorlar?
Hı hı. Ee, şöyle her alanda var. Aynı Türkiye'deki gibi burada da her alanda var ama Türkiye'deki kadar rahatsız edici olduklarını düşünmüyorum. O kadar kitleleri arkalarından tam olarak sürüklüyor gibi hissetmiyorum ben. Açıkçası bir de şey var. Hani para bazlı değil de ürün bazlı çalışıyorlar. O biraz ilginç gelmişti bana. Hani böyle ilk öğrendiğimde. Mesela atıyorum milyon takipçili influencer, tamam reklam anlaşmaları tabii ki yapıyor ama mesela benim bir ürünüm var. İletişime geçiyorum. Diyor ki sadece bana ürünü yolla. Para almıyor mesela falan. Böyle daha değişik. Para kaygısı çok yok yani. O konu biraz ilginç gelmişti.
Hmm. Ha,
Ve daha çok makyaj diyebilirim. Makyaj ve nail art burada aslında.
ha. Çok fazla makyaj yapıyorlar o zaman.
Of, hem de nasıl yani on bir yaşlarında başlıyor bu takma tırnak, işte protez tırnak, kirpik muhabbetleri. Yani çocukluklarını yaşadıklarını düşünmüyorum. Yine bunu başka bir videoda söylemiştim, eleştirildim. Hani şekilci değilim. Sadece hani çocukların biraz daha çocukluklarını yaşamalarını tercih eden kitledenim. Ya öyle bir e, takma tırnak takıyorlar ki ekrana dokunamıyor mesela telefonun. Böyle hani şeyden bahsederler ya, baş parmağımız mutasyona uğramış yıllar içerisinde daha çok hareket kazanmış. Bence e, sırf bu nail art yüzünden bu şey işaret parmakları daha büyük bir mutasyona uğrayacak. Çıkıntı olacak şuralarında <laughs> yani. Hani orayla basıyorlar böyle çünkü. Ve biraz ilginç geliyor bana. Çok zorlanıyor görünüyorlar. Hani bir iş yaparken, bir şey tutarken, yerken o denli uzun çünkü. Kirpik desen o kadar ağır belli ki bu böyle bakıyor. Yani hani gözünü açamıyor mesela. Garip geliyor biraz bana. Güzel mi? Bazıları evet bir noktaya kadar ama bazıları biraz şey geliyor bana. Ya çok fazla. Hani öyleymiş gibi hissettiriyor. Makyaj konusunda çok ağır bir fondöten kullanımı var. Biliyorsun ki normalde beyaz tenli bir ırk ve bronz görünmek istiyorlar. Dolayısıyla çok fazla bu şey var. Solaryumlara giden ve koyu renk fondöten kullanan bir kitle var. Durum böyle yani.
Halbuki yani İngiliz kadınları özellikle hani genel algımız olarak güzel diye baktığımız bir ırk.
Beni ziyarete gel, sonra tekrar konuşalım. Ya tabii ki hani sonuçta biz şey şey vardır ya, insan kendisinde ne yoksa onu ister. Bence o hesap bu biraz. Onlar da bronzluk istiyor.
Hmm, e, doğru, doğru. Doğru.
Mesela şey vardır, e, bu özellikle Avrupa ülkelerinden hani daha da e, güneş görmeyen yerlerden mesela Türkiye'ye tatile gelenler şey yaparlar, önce solaryuma giderler falan böyle hani bronz gelirler. Yani o olay biraz şey e, dediğim gibi insan kendisinde ne yoksa onu istiyor.
Orası doğru gerçekten.
<laughs> Aynen. Peki e, en son benim dikkatimi gerçekten sen de bahsettin fiyatlar çok çıktı diye. Hani bu çekti. Özellikle işte dedim ya en son anneme hediye aldım falan. Hani ya da geçen gün bir video izliyordum mesela, çok da güzel e, bir kanal. Şey yapıyor, İstanbul'da meşhur yerleri geziyor. İşte menülerini gösteriyor, fiyatlarını gösteriyor falan. Geçen şeyi gördüm. Adam diyor ki bak yetmiş beş gram et lavaşa sarılmış döner yirmi bir lira. Cheeseburger kırk sekiz lira, küçük boy margarita pizza elli sekiz liraydı. Ve adam bunları şeydi daha normal, güzel hmm, falan diye anlattı. Sonra merak edip kıyafetlere bakmak istedim. Daha doğrusu ayakkabı benim için ölçüttür genelde. Hani fiyatlarla alakalı. Ayakkabılara bakmak istedim. Daha ben geçen gün burada Vans aldım. Klasik vardır ya o kalın taban Vans'lardan. kırk iki pound'a aldım kargosu dahil. Türkiye'deki fiyatına baktım. dokuz yüzlerde bir fiyat gördüm. Yani inanılmaz geldi bana. Pound karşılığını çevirsek bile iki katı yapıyor. Ya bu konuda ne düşünüyorsun? Niye böyle sence?
Tamamıyla ben e, yani dolar bazlı olduğunu düşünüyorum. Hani hiçbirinin üretimi olmadığı için.
Hı hı. Ama diyorum ama tamam.
E, ya şöyle de bir
Ama mesela kırk iki pound demek dört yüz yirmi lira yapar şu anki koşullarda.
ya şimdi şöyle de ya,
Ama dokuz yüze satıyor adamlar.
yani bizde vergisi de çok. Hani böyle şeylerin ekstra gümrük vergisi olsu busu giriyor.
Hı hı. Hı hı.
E, Ya zaten alanı onun yani belli bir kitle. Onu da düşünüyorlardır bence.
Niye ya? Vans, Converse mesela bunlar herkes tarafından, her yaş grubu tarafından alınıp giyilebilecek şeyler bence. Hani bir şeyden bahsetmiyorum ki koşu ayakkabısı bilmem ne hani o tarz bir şeyden bahsetmiyorum ki burada.
Evet, biz
Bu arada Adidas, Nike acayip ucuz burada. Yani otuz pound'a falan alabiliyorsun.
vallahi şu an Air Force'lar e, bin, binin üstünde bin beş yüze falan bile Air Force bulabiliyorsun.
Bu kadar olmamalı diye düşünüyorum ya. Hani insan yiyeceği, hani ihtiyaçlarına daha kolay ulaşabilmeli fiyat olarak.
Yok, ben sana katılıyorum. Evet, tabii ki.
Ya çünkü caydırıcı bence. Ya bir maaş bırakıyorsun neredeyse. Çok üzücü.
Öyle maalesef o hale geldik.
Elektronikler ne durumda?
Elektronikler de çok pahalı. Yani bugün bir telefon almak, bilgisayar almak yani en azından bir beş bin altı bin lirayı orta halli bir şey için gözden çıkartmak gerekiyor.
Hı hı.
İyi bir şey alacaksan on bin lirayı gözden çıkartman gerekiyor. Hani diyorsan ki ben yedi sene sekiz sene kullanayım.
Çok üzücü. Hı hı.
Mecburen.
Ya burada şey, e, Türkiye'de bir de ikinci el piyasası çok güvenilir değildi ya. Hani genel olarak öyle bir sıkıntı var bence.
Evet, evet, evet.
Mesela burada biz ikinci eli gönül rahatlığıyla bakabiliyoruz. Ya biz mesela Dell'in güzel bir bilgisayarını yüz elli pound'a alabildik.
Evet, ikinci el
İşte Asus aldık mesela yine. Hani onu kaça aldık? iki yüze aldık yanılmıyorsam en son. Yani bu tarz küçük paralara insan alabiliyor. Düşünsene hani yani rahat açıkçası.
ya gerçekten şöyle bir şey var. Ee, bir, bugün bir bilgisayar satmaya kalksan on yıllık bilgisayarı ikinci el olarak adam ya bin, bin beş yüz liraya satı- satılıyor. Yani on yıllık bilgisayar yani bin beş yüz lira on yıllık bilgisayarı yani sen biraz fazla değil mi ya?
Neden ya, değil mi? <laughs> Neden yani?
<laughs> Yani zaten o parayı almıştın on yıl on yıl önce.
Vereni var demek ki. İşte vereni var demek ki. İşte şu, aslında neden kaynaklı biliyor musun? O bin lira şu anda maalesef ihtiyaçları karşılamak için yeteri bir para yapmıyor ya.
Evet, evet, evet.
Sanırım ondan kaynaklı.
Öyle. Bu arada Seda, e, sana şöyle bir soru sormak istiyorum.
Hı. Hı hı.
E, İngiltere'ye gelmek isteyen bir kişi için valizinde bulunması gereken üç tane şeyi olmazsa olmazı bize sayabilir misin?
Sayamam <laughs> diyormuşum. Şöyle, e, tabii ki tatile giderken insan çok şeye meyilli oluyor. Hani aman işte şunu unutmayayım, bu yanımda olsun falan. Şey diyormuşum, pasaport, kimlik. Yani e, öyle bir ülke ki burası, her şeyi almak bulmak çok kolay. Bir de maalesef Türkiye mesela çok basitinden priz. Biliyorsunuz burada prizler değişik. Dolayısıyla bir dönüştürücü almanız gerekiyor. Biz mesela Türkiye'den e, getirmiştik ta ilk geldiğimizde. Ve o prizi kullanamadık biliyor musun? Çünkü çok adiydi ve iyi de bir paraya almıştık. Sonra eskaza Poundland'e girdik. Buranın bir milyoncusu gibi bir şey. Orada bir pound'a aldık, fıstık gibi hala da kullanıyorum. Hani eski prizli bir şeyim var. Yani hani burada bir şeyleri bulmak aşırı kolay. Giyim vesaire dahil. Yani dolayısıyla aslında minimum e, eşyayla seyahat etmek bence iyi bir fikir açıkçası. Çok kişisel kullanmanız gereken şeyler varsa onları unutmayın. İşte şarj aletinizdi vesaireydi. Ama onun dışında diyorum ya, dönüştürücü dahil burada en basitinden bir Poundland'den alabilirsiniz.
Peki bir soru daha sorayım o zaman.
Bu da son sorumuz olsun istersen çünkü vaktimiz doluyor.
Evet, evet. Evet, son sorumuz olsun.
Hı hı.
Ee, sence İngiltere yani birçok ülkeye giderken hani onun işte mutlaka işte meşhur olan bir şey vardır. İşte geri dönerken sevdiğimiz insanlara böyle hediye falan götürürüz ya da kıyafet götürürüz. Sence İngiltere böyle bir şey için uygun mu? Yani alışveriş yapmak için uygun bir ülke mi?
Ee, çok zor soru. <laughs> Şöyle e, geçen haberlerde gördüm. Hatırlar mısın? Yıllar önce Topkapı'nın hediyelik, Topkapı Sarayı'ndan bahsediyorum. Hediyelik eşya bölümünde İstanbul havası, Air of Istanbul satıyorlardı. Şu anda da Air of England satıyorlar.
Evet.
Hediye olarak alabilirsiniz <laughs> dönerken. <laughs> Hani yeni başladılar. <clears throat> Ama şey, e, direkt olarak şunu alıp götürebilirsiniz diyebileceğim bir şey yok. Aynı klasik diğer ülkelerde olduğu gibi kraliçe şeklinde magnetler, Buckingham Palace'ın işte e, kartpostalları vesaire. Yani sembolik şeylerin bibloları, ya üretilen işte maskeleri vesaireleri var. Onlardan edinebilirsiniz. Özellikle açıkçası aklıma gelen bir şey yok. Sadece şunu söyleyebilirim. Gerçekten kıyafet, elektronik vesaire ucuz. Dolayısıyla pound'a hani bu şey e, kur farkını araya alsak dahi uygun kaldığı için varsa bazı ihtiyaçlarınız valizi, valizinizi boş getirip alıp dönebilirsiniz. Ama unutmayın elektroniklerin kaydı var Türkiye'de dönünce yaklaşık da iki bin beş yüz lira falan oldu herhalde, sen daha iyi bilirsin onu. Onu da hesaba katın tabii ki.
Evet evet oldu.
Hani öyle bir durum var açıkçası. Ama dediğim gibi direkt alın şunu götürün diyebileceğim bir şey pek yok. Çünkü Türkiye'de olmayan bir şey yok. <laughs>
Doğru, evet. Artık dünyamız bu hale geldi.
Aynen. Ben çok keyif aldım bugünkü sohbetten. Teşekkür ediyorum sana konuğum olduğun için.
Ben de teşekkür ederim sorularımı cevaplandırdığın için.
O zaman şimdilik bir sonraki videoya kadar hoşça kal diyorum sana.
Hoşça kal, görüşürüz.
Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız da çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.